Hepinizin bildiği gibi üç Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Sayın Emine Erdoğan himayesinde başlatılan normal doğum eylem planı ile ilgili Sağlık Bakanlığımızın kırk haftalık bir kampanya süreci başladı. Biz bu arada on altı haftayı geride bırakmış olduk. Şu anda burada elde ettiğiniz verileri, burada elde ettiğiniz iyi uygulamaları, buradaki kazanımları sahaya da yansıtıp ne kadar çok etrafımızı bilinçlendirir, bilgilendirebilirsek o derecede başarılı olacağız diye düşünüyorum. Ben şimdiden hepinize teşekkür ediyorum.
Size bu yolculuğunuzda eşlik etmeye, rehber olmaya daima hazırız. Kendimizi gelişen ve değişen tüm koşullara hazırlamak ve mesleğe yeni başlayan arkadaşlarımızı da bu donanımla hazırlamak için eğitimlerimizi kesintisiz olarak alıyoruz ve veriyoruz. Burada konuşmama son verirken tekrar tekrar söylemekten bıkmayacağımız şunları tekrar dile getirmek istiyorum. Doğal olan normal doğumdur, doğum bir ekip işidir ve normal doğum her bebeğin hakkıdır. Teşekkür ediyorum.